Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle satranç nasıl oynanır onu öğreneceğiz gördüğünüz gibi. İlk başta taşları dizeceğim sizin önünüzde. Bakın mesela piyon buraya. Evet. Kamera elimde durduğu için biraz yavaş hareket ediyorum. Düşmesin diye. Ay bir dakika. Heh. Beyazlarla uygulamayı göstereceğim. Şöyle dizelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi satranç önemli bir oyundur. Zeka geliştiren bir oyundur. İleri görüşlülüğü test eder. Şimdi arkadaşlar ilk başta isterseniz piyonlardan başlayalım. Piyon. Bunun adı piyon arkadaşlar. Piyon. Şimdi arkadaşlar piyon ilk başta yani olduğu yerden ilerler. İki adım. Bir, iki. Ama sonra mesela geldi diyelim, tamam mı? İki adımını kullandı. Sonra bir bir ilerler. Ya da iki adımını kullanmadı. Buradan çıktı. Yine iki adım ilerleyemez. Bir bir ilerler. Ve bu taş şöyle. Heh. Önüne çıkan taşları yiyemez ama çaprazına çıkan taşları yer. Tabi eğer çaprazında taş yoksa çapraza hareket edemez. Piyon buna yarar. Şimdi sıra nereden başlasak? Kaleden başlayalım. Size kalenin nasıl hareket ettiğini şuraya çıkartıp göstereyim. Ya da şurada dursun bir dakika. Zaten piyonlarla işimiz bitti. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi size kalenin nasıl hareket ettiğini göstereceğim. Arkadaşlar kale düz ilerler. Mesela bir böyle, bir böyle. Taşların üzerinden geçemez. Yani şurada dururken şöyle geçemez. Kale budur arkadaşlar. Bakın şöyle. Şimdi sıra şöyle nerede olsun? Atta olsun. Arkadaşlar at L şeklinde ilerler. Yani şöyle. Ya da şöyle. Ya da mesela L şeklinde. L. L.
At hep L şeklinde ilerler. 1, 2, 3. 1, 2, 3. L şeklinde ilerliyor. Ve at taşların üzerinden geçebilir. Mesela burada bir taş mı duruyor? Pardon. Mesela şurada da bir taş duruyor. At böyle geçebilir. Böyle geçebilir. Bir de böyle geçebilir. Yani taşların üzerinden gidebilen tek taş attır. Şimdi file gelelim. Arkadaşlar, fil iki yanda olur. Bu yanda olan siyahlarda gider hep. Bu yanda olan beyazlarda gider. Aslında fil bir nevi kaleden sonra en önemli taş diyebiliriz. Çünkü fil ayrı ayrı kalelerde gidiyor. Yani bu fil bu kaleye gelemez asla. Ama bu fil de bu kaleye gelemez. Bu buradan ilerler siyahtan, bu da beyazdan ilerler. Filler çapraz ilerler. Onlar da taşların üzerinden atlayamazlar. Ama önlerindeki taşları yiyebilirler. Mesela çaprazında yedi. Böyle. Filler de böyle. Başka. Kale ve vezire geldi. Hatta filleri tam görmediniz. Şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar veziri öğrenelim. Arkadaşlar, vezir çok önemlidir. Vezir böyle gider, çapraz gider, düz gider, böyle gider, yine çapraz gider. Her türlü gider bir vezir ama o da taşların üzerinden atlayamaz. Yani burada bir taş varsa böyle geçemez. Sadece bunu at yapabiliyordu. Vezir de bu şekildedir arkadaşlar. Tabi arkadaşlar, vezir bazı satranç takımlarında farklı olabiliyor. Şahla vezir özellikle. Şimdi sıra şaha geldi. En önemli parçamız. Bu hani bir insan vücudunun beyni diyebiliriz ya da kalbi. Arkadaşlar, şah her yöne ilerler ama bir bir ilerler. Mesela buradaydı buraya gelir. Buradaydı buraya gelir. Böyle gelir. Bir bir ilerler ama yine bu çaprazında mesela bir rakip şey taş varsa böyle yiyebilir. Ama şahı asla şöyle, nasıl desem, böyle ilerletemez. Bir de iki şah aralarında bir boşluk olmadan böyle duramaz iki şah. Hep aralarında bir boşluk olmalıdır. Mesela böyle ya da böyle şöyle gelir. Ama böyle olursa olmaz arkadaşlar. Yanlış hamle yapmış olursunuz. Hep aralarında bir boşluk olacak şahların. Şah da bu şekilde. Şah da başka taşlarda farklı olabilir. Evet arkadaşlar, satrancı öğrendiğimize göre şöyle bir üzerinden geçelim. Piyonlar düz ilerler. Çaprazındaki taşları yer. Sonra kale böyle dümdüz ilerler. Sonra at L şeklinde ilerler ve taşların üzerinden atlayabilir.
Evet, sonra
Mesaj geldi kurban oldu.
Evet arkadaşlar, sonra file geçelim. Fil biliyorsunuz iki tane şeydi. Beyazda olan hiçbir zaman siyah geçemez ve çapraz ilerler. Bakın bu da böyle. Ya da siyahta olan hiçbir zaman beyaza geçemez. Vezire geldik. Vezir çok önemli bir taş. Veziri kaptırmamaya çalışın. Bakın çapraz ilerler, düz ilerler. İşte böyle ilerler, böyle ilerler, böyle ilerler. Ama vezir mesela arkadaşlar şuradayken şuraya gelemez yani, öyle söyleyeyim. Taşların üzerinden çıkamıyordu vezirde. Ve şah. En önemli maddemiz şah. Şah böyle bir bir ilerliyordu. Sonra iki şah aralarında bir boşluk olmadan olmalıdır. Hani bir boşluk olmalıdır, bu boşluk mesela. Şimdi arkadaşlar size hemen kısa küçük bir şey göstereceğim. Mesela böyle. Ama şahınızı hiç hareket ettirmemiş olmanız lazım. Yani şahınızı buraya oynadıktan sonra buraya oynayıp rok yapamazsınız. Şimdi arkadaşlar size rok yapmayı öğreteceğim. Arkadaşlar rok şahla kalenin yer değiştirmesi demektir. Şöyle. Bakın kale böyle geliyor. Şahla yer değiştiriyor.
Merhaba hocam.
Buna rok denir. Buna rok denir arkadaşlar. Mesela şurada da şah şöyle. Şöyle yer değiştiriyorlar. Buna rok denir arkadaşlar. <coughs> Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir zeka oyununda görüşmek üzere. Size tabii ki de telefon, tablet, bilgisayar oyunlarından da göstereceğim. Bundan sonraki videomda size Sudoku'yu göstereceğim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkürler beni dinlediğiniz için.